Yakutsk, dünyanın en soğuk şehri. Rusya'nın Yakutistan bölgesinde yer alan Yakutsk, Kuzey Kutbu'na sadece 450 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Bu şehir yalnızca dondurucu soğuklarıyla değil, aynı zamanda zorlu yaşam koşullarıyla da dikkat çekiyor. Kış aylarında sıcaklık eksi 71 santigrat dereceye kadar düşebiliyor ve ortalama hava sıcaklığı genellikle eksi 40 santigrat derece civarında seyrediyor. Bu kadar sert bir iklimde hayat alışılmışın dışında çözümler gerektiriyor. Arabalar motorlarının donmasını engellemek için sürekli çalışır durumda tutuluyor. Eğer bir araç durursa birkaç dakika içinde motor donuyor ve bu durum araçların aylarca kullanılamamasına yol açabiliyor. Evlerde su boruları kullanılmaz hale geldiği için insanlar nehirlerden kestikleri buz parçalarını eriterek su ihtiyaçlarını karşılıyor. Bu bölgede yolda kalmak hayati bir tehlike oluşturuyor. Arıza durumunda motor yağı çok kısa sürede donar ve bu insanları ölüm riskiyle karşı karşıya bırakabilir. Bu nedenle her sürücü mutlaka bir tamir çantası taşıyor. Kış aylarında güneş yalnızca 3 saat boyunca görülüyor. Geri kalan saatlerde şehir tamamen karanlık. Ancak Yakutsk bu zorlu koşullara rağmen önemli bir ekonomik merkez. Dünyanın en büyük elmas rezervlerinden bazıları burada bulunuyor ve şehir Rusya'daki elmas üretiminin %20'sini karşılıyor. Yakutsk'un bir diğer dikkat çekici özelliği ise sıcaklık farkları. Kışın dondurucu soğukların yaşandığı şehirde yaz aylarında sıcaklık 30 santigrat dereceye kadar çıkabiliyor. Bu, yıl boyunca yaklaşık 100 santigrat derecelik bir sıcaklık farkı.